Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünün tarihi 29 Aralık 2024. Yani 2024 yılının son günlerinde şöyle bir araç fiyatlarından sizlere kısaca bahsetmek istedim. Araba pazarını gezmişken fiyatları da şöyle göstereyim. 2024 yılını hangi fiyatlarla kapatıyoruz birlikte bakalım istedim. Şimdi başlayalım. İlk şöyle gözüme kestirdiklerimden bir tanesi. <laughs> Şöyle bir bakayım tekrardan. Yani elimden geldiğince farklı marka modelleri görüp gösterip sizlere fiyat konusunda bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Biraz pazar boş gibi tabii ki Ankara'nın havasını da hesaba katmak lazım. Şu Corolla'dan başlayalım. Toyota Corolla diyelim arkadaşlar. Beyaz Corolla'ya yakışıyor bence açıkçası. Bu benim fikrim tabii ki. 2017 model 1.33 Life diye geçiyor. Kilometresi 94.000'de. Fena değil arkadaşlar. Şöyle şuradan da okuyalım. Değişensiz bir parça lokal boyalı manuel bir araç. Onu söyleyelim. Bir parça lokal boya işte bu şekilde. Zaten bilgileri yazıyor etiketinin üzerinde. Ama ben de şöyle sizlere okumak istedim. Bir de şöyle içine bakalım. Manuel bir araç arkadaşlar. Koltuklarını da şöyle göstermiş olalım. Araç içerisinde tabii herkesin dikkat ettiği farklı detaylar vardır. Ben genelde direksiyon simidine bakarım mesela. Direksiyon simidinde hafif bir deformasyon var. Şimdi o görünen şeyi de söylemek gerekir mi bilmem ama ben öyle belirttim. 80 bine kadar servis bakımlı bir araç arkadaşlar. Genel olarak bakımlı ve dikkat edilmiş bir araç bu. Yani tabii sahibinin de anlattığı kadarıyla. Şöyle ben sonrasında tabii arkadaşı anlatıyor ama ben <laughs> sizlere özet geçiyorum diyebilirim. Sis farı var, çelik jantları var. Söylediğim gibi servis bakımlı bir araç. Kilometresi 94 binde ve fiyatı 845 bin lira. Bu 2017 model Toyota Corolla'nın arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Çektiğimiz aracın etiketini de bir gösterelim. Ulaşmak isteyenler buradaki irtibat numarasından ulaşabilirler tabii ki. O yüzden zaten etiketlerini gösteriyoruz. Şunu da belirtelim. Araç sahipleri bu çektiğimiz videolara izin veriyorlar arkadaşlar. Hani sonrasında herhangi bir problem olmasın diye belirtmek istiyorum. Çekim anında izin veriyorlar. Opel Astra diyelim, 2016 model bir Opel Astra bu. Kilometresi 68 binde etikette gördüğümüz kadarıyla hatasız ayarında denebilecek bir araçmış. Sağ çamurluk değişen dışında hatasız boyasız diye belirtti arkadaşlar. Satan abimiz diyelim. Şöyle biraz da içine bakalım. Yine manuel bir araç bu da.
Koltukları da iyi görünüyor. Çok deforme olmamış. 68.000 kilometre de iyi bir kilometre. 2016 model bir araç için kilometresi fena değil. Fiyat olarak da 745.000 lira istiyorlar ama pazarlık payı var diye de belirttiler. Onu da bizler sizlere iletelim. Aradığınızda pazarlığınızı yapın arkadaşlar. <laughs> Özel olarak söyleyeyim. Şöyle bir Lada Samara'mız var. 1993 model 1.5 243.000 kilometrede ve fiyatı da 137.500 lira arkadaşlar bu Lada Samara'nın. Şöyle gözüme kestirdiğim araç arıyorum. Dikkat ederseniz böyle üçüncü araç oldu bu. Yani videonun başından beri farklı marka model tercih etmeye çalışıyorum. Özellikle ki yani her markanın işte bir aracından da olsa bir fiyat verelim. İşte yılın sonunda artık fiyatlar ne durumda, nasıl olacak, nasıl devam edecek gibi yorumları da sizlere bırakalım. Gelelim şöyle devam edelim. Bir Ford Connect vardı, fiyatı yok diye onu geçtik arkadaşlar. Şöyle döndük arkamızı, kimi gördük? Salepçi abiye. Ona bir selam verelim, <laughs> devam edelim. Geldiğinizde Ankara'yı bilenler zaten, bilmeyenler için söyleyeyim. Bilenler biliyordur. Bilmeyenler için Ankara oldukça soğuk bir şehir. Böyle salep içerek gezebilirsiniz. Salep'te bir bardağı 30 lira. Arkadaşlar onun da fiyatını söyleyelim. Madem her şeyi söyledik, onu da bildirelim. Sonra bir Renault Broadway diyelim. Böyle bir araca ihtiyacınız varsa 93 model Renault Broadway'in fiyatı 147.000 lira. Devam edelim. Volkswagen Passat var. Passat 97 model arkadaşlar, 1.8 gördüğünüz gibi. 380.000 lira fiyatı var. Güzel görünüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Rengi hoşuma gitti. Eğer ilgilenenler varsa videoyu durdurup etiketinden bu Passat için irtibat numarasına bakıp ulaşabilirler. Sonrasında devam edelim. Bir Nissan diyelim. Dediğim gibi farklı marka modelden gidelim. Ear plaka. <laughs> Plakaları ben böyle biraz takım da. Nissan Qashqai arkadaşlar. Boyasız diye belirtiyor abimiz. Özellikle ben de belirteyim. Sadece plaka altında az bir boya var. Onun dışında boya yok demiş. Onun için hatasız, boyasız olarak değerlendiriyorlar kendileri. 2010 model arkadaşlar, Tekna paket olarak geçiyor. 304.000 kilometrede. Bu aracın motoru komple yeni yapılmış arkadaşlar. Dizel 1.5 manuel bir Nissan Qashqai. İçine de şöyle bakalım. Yalnız döşemeleri çok beğendim.
Yani tabii ki aracın motoru önemli ama <laughs> bu tarz detaylara da bakıyoruz. Arkada da yine plakanın altında küçük bir boya varmış. Ciddi alıcılarla pazarlık yaparız, güzel de pazarlık yaparız dediler. Fiyatı da 605 bin lira arkadaşlar. Yine videoda videoyu durdurarak tabii ki videoda olan etiketten araç sahibine ulaşabilirsiniz. Söylediğim gibi yine bizlere söylerseniz pazarlık payı varmış. Özellikle belirtin ve pazarlığınızı yapın arkadaşlar. Her araçta da söylüyorum özellikle. Şöyle devam edelim. Bir Accent Era diyelim. Hyundai Accent. Yani özellikle Hyundai'yi belirtelim. 1.5 dizel bir araç bu. 2009 model. 270 bin kilometrede. Baskı balatası yapılmış. Abimiz bunları belirtiyor. Satan abimiz diyelim. Baskı balatası yapılmış. Koltuk döşeme yapılmış. Muayenesi yeni yapılmış. Yani 2 yıl muayenesi var gibi bir şey söyledi. Değişen yok, boya yok. 10 yıldır da ben kullanıyorum diye belirtti. Özellikle biz de madem o belirtti iletelim. Almak isteyenlere zaten referans olsun diye bu videoyu çekiyoruz. Onun dışında fiyatları da takip etmek isteyenler için özellikle Mehtapistan'da yer vermek istedim açıkçası. Ankara'daki bu otopazarındaki araçlara. Şöyle bir de içine göz gezdirelim arkadaşlar. Manuel bir araç. Yine şöyle arkaya da bir bakalım. Fena değil, içi gayet güzel görünüyor. Yani 2009 model bir araç olarak da değerlendirirsek güzel bir araç gibi duruyor arkadaşlar. Tabi tercihler sizlere kalmış. 485 bin lira bir fiyatı var bu Hyundai Accent Era'nın. Zaten etiketinde de yazıyor. İrtibat numarasından da sahibine ulaşabilirsiniz. Pazarlık payı var arkadaşlar. Devam edelim. Sonrasında gidelim bir BMW diyelim. BMW gördüğünüz gibi 320D arkadaşlar. Dizel bir araç. <laughs> Öyle de belirtelim. 2012 model arkadaşlar bu araç 184 beygir, 318 bin kilometrede otomatik bir araç. Değişeni yok. 3 parça boya var diye belirtilmiş bu BMW için. 750 bin lirada fiyat istenmiş. Satan arkadaşımız bu şekilde belirtmiş arkadaşlar. Etiketinde de zaten yazıyor detaylıca. İsterseniz videoyu durdurup buradan inceleyebilirsiniz. Sonrasında geçelim Dacia Logan diyelim. Gördüğünüz gibi zaten araç sahiplerinden izin alıyoruz. Hani özellikle de bunu belirtiyorum ki ara ara sıkıntıya düşmeyelim diye. 2012 model Station Wagon bir Dacia Logan bu. 291 kilometrede arkadaşlar, 1.5 dizel hususi araç. Bu hani bazı araçlar için bir detaydır.
Ticari değil anlamında belirtiyoruz. Şöyle gösterelim içini de. Manuel bir araç. Onu söyleyeyim. Fiyatı da 420 bin lira arkadaşlar. Pazarlık payı vardır diye abimiz belirtti. Bizden gördüğünüzü söylerseniz yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle pazarı da yine bir göstereyim hemen. Hava da çok soğuk. <laughs> Yani hava soğuk olduğu için tabii pazarda araç da az. Belki tabii alan da az olduğu için muhtemelen gidip bu hafta soğukta donmayayım diye gelmemiş de olabilirler diye belirtelim. Şimdi şöyle devam edelim. Bir Peugeot diyelim. Peugeot 207 arkadaşlar bu. Trendy paketi. 2007 model 1.4 HDI ve 285.000 kilometrede bu Peugeot 207. Fiyatı da 329.000 lira. Bu aracın şöyle sizlere de etrafını bir göstereyim. Tercih eden, seven ve beğenen olursa diye gösterelim. Sonra Opel Astra diyelim hemen yanında. Bu Astra arkadaşlar 2010 model. Şöyle gösterelim yine. 253.000 kilometrede. Bu Opel Astra'da 460.000 lira arkadaşlar. 2010 model bir Astra'yı 460.000 liraya almak isterseniz irtibat numarasından araç sahibine ulaşabilirsiniz. Devam edelim, devam edelim. Ne çekelim? Şöyle biraz ilerleyelim. Bir Tofaş diyelim arkadaşlar. Tofaş yani zaten bilenler bilir. Ankara'da da çok trendtir. Doğan SLX arkadaşlar 220.000 lira. Hemen fiyatını belirttim vallahi şöyle. 1995 model SLX hidrolik direksiyon diye belirtilmiş. Sol çamurluk değişen diye yazılmış arkadaşlar. Etiketten bakabilirsiniz. 220.000 lirada fiyatı var. Şöyle bir de içini gösterelim sizlere. Yani zaten bu Doğan'ın ve Şahin'in bu tarz iki araç için söylüyorum. Birbirinin benzeri, kardeşi, arkadaşı artık ne derseniz. Tercih edeni çok, seveni de çok. Bir tutku da hatta bazıları için. O yüzden böyle içinde göstererek sizlere belirtmiş olalım arkadaşlar. Etiketini tekrardan gösterelim. İrtibat numarası yoktu. O arada rica ettik. Aracı satan abimiz yazdı. Biz sonrasında devam edelim. Hayırlı satışlar dileyelim. Bakalım kime gidecek? <laughs> Doğan SLX değil mi? Tamam, sonrasında ne yapalım? Volkswagen Bora diyelim arkadaşlar. Bora da Volkswagen'in güzel araçlarından bir tanesidir. Tabii ki yıl bazında eski de olsa. Bu Bora arkadaşlar 1999 model. 1.6 motor mekanik kusursuz diye yazılmış, belirtilmiş. Özellikle de söylediler yine.
Bir parça sök takı var. Bel altı boyalı. İçine de şöyle bakıyoruz zaten. Ben bilgilerini söylerken size. İyi koltuklar falan fena değil. Hani onu söyleyebiliriz. 99 model bir araç. Hani onu da göz önünde bulundurursak ona göre bakmak lazım. Bel altı boyalı olması da artık kimine göre bir kriter, kimine göre değil aslında. Yani bazen çok takılıyor bu tarz boya işlemlerine ama bu tarz bir araç için de çok takmaya gerek var mı? O artık sizlere kalmış. Bakımları tamamen yapılmış arkadaşlar. Birçok bakımı yine detaylı bilgiyi irtibat numarasından arayarak öğrenebilirsiniz. Bu buranın kilometresi 350 binde ve fiyatı 349 bin lira arkadaşlar. Fiyatı da pazarlık var. Dedik Opel Vectra dedik. 1990 model bir Opel Vectra 1.6 diye belirtelim. Etiketini videodan durdurarak bakabilirsiniz detaylarına ve fiyatı 125 bin lira. İhtiyaç sahibi olan bir arkadaş için 125 bin lira iyi arkadaşlar. Yani şundan bahsediyorum. Bana bir geçiş arabası olsun veya param çok az, arabaya ihtiyacım var diyorsanız bu araç sizler için uygun olabilir diye düşünüyorum. 125 bin lira, yani diğer araçlara göre oranlarsak oldukça uygun bir fiyat diyebiliriz. Şöyle etiketini tekrardan gösterdik. Biz Vectra'yı burada bırakarak devam edelim. Aralıklar var arkadaşlar. Şöyle ben çekim yaparken de zaten gidenler de oldu. Hatta bir tanesi de hareket halinde şöyle gidiyor. Hava çok soğuk olduğu için bu bir etken diye düşünüyorum. Hatta az önce de bahsettiğim gibi videonun içerisinde fiyatlar da etken olabilir. <laughs> Alamıyoruz diye gelmemiş de olabilirler. Onun için şöyle boşlukları gösteriyorum. Bazen capacanlı oluyor bu pazar açıkçası. Özellikle mevsim geçişlerinde böyle bahar aylarında çok daha canlı olduğunu gözlemliyorum açıkçası. Bilirsiniz kanalımı takip edenler. Ben otopazarının ilk açıldığı günden beri buralardayım. O arada bir tane de araç gözüme kestirdim. Geldim Ford Focus 2. Bende de bir Ford Focus 2 var ama sedan değil. Bunun rengi çok güzel. <laughs> Çok hoşuma gitti. Onun için bunu da özellikle göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Koltukları güzel. Bu muhtemelen benim araç gibi, Gia gibi duruyor. Evet. Tam olarak öyle bir araç arkadaşlar. Gia paketi Ford Focus 2'nin en fullü. Yani içerisinde her şeyi var. Yani işte paketin en fullü derler ya, öyle bir şey işte. Makam perdesi var örneğin. İşte Oldukça güzel bir özellik diyebiliriz. Tabii ki yıl bazında da baktığımızda bu tarz araçlara sonuçta bunları bir 2024-2025 araçlarla kıyaslamayacağız, öyle değil mi? Yine arkada kol dayayacağımız yerde de içecek koyacağımız aparatlar mevcut. Böyle bir araç. Bu arada kapı kollarına da bayıldım. Geçtim. <laughs> Arkadaşlar şöyle genel bilgiyi de verelim bu Focus'la ilgili. 2008 Ghia zaten full paket orada da yazıyor. Etiketinde de 220.000 kilometrede 1.6 dizel, muayenesi yeni yapılmış. Sedan bir araç, yine onu da söyleyelim. 539.000 lira fiyat isteniyor. İki parça değişeni var. 3 parça da temizlik boyası var diye belirtelim bu araç için. Fiyatı 539.000 lira. Ford Focus 2 de bu şekilde arkadaşlar. 2008 model Ford Focus 2 de bu şekilde diyorum ve videonun sonuna doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şimdi burada genel bir konuşma yapabilirim. Hem siz ona bakarken hem pazarı gezeriz o arada. Yıl bazında baktığımızda araç fiyatlarında hani hep düşer mi düşer mi diyorduk ya, artık tabii ki düşme yok. Çok büyük artışlar da yok. Onu gözlemliyorum açıkçası. Ya tabii ki artış var ama bir dönem hatırlarsınız böyle müthiş patlamalar vardı. Öyle bir patlama yok. Ufak ufak artışlarla devam etti. Ama şu bir gerçek ki aslında yani çok düşük model araçlara artık çok daha yüksek tutarlar isteniyor ve bunu da günümüzdeki ülkenin durumuna bağlayabiliriz. Belki de enflasyona, belki de araç fiyatlarını şişirenlere diye ben şöyle genel bir yorum yapayım. Asıl yorumları ve değerlendirmeleri sizlere bırakabiliriz arkadaşlar. Ankara Otopazarı'ndaki durum bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.